Bugün o kurşunların asıl hedefi bendim baba. Engin benim hayatımı kurtardı. Arabadaki adamların bana ateş edeceklerini anlayınca önüme atladı. Göğsünü bana siper etti. Benim yerime o yedi kurşunları.
Doktor bey, siz vurulan gencin ameliyatına mı gireceksiniz şimdi?
Evet.
Gözünüzü seveyim. Ne yapın edin kurtarın çocuğu.
Elimizden geleni yapacağız.
Hasta sizin neyiniz oluyor?
Oğlum. Oğlum o benim. Ağlamayın. Hiç kimse ağlamaz. Ağlanacak bir şey yok. Bir şey olmaz o parlak kafaya. Allah bize bağışlar onu.
Her şey bir anda oldu. Biz Engin'le beraber okulun önünde arabaya biniyordu. Sonra bir araba hızla köşeye döndü. İçinden ateş etmeye başladılar. Engin benim önüme atlayınca ben hiçbir şey göremedim.
Al bakalım.
Sağ ol Samet abi.
Afiyet olsun abiciğim.
Sofya, sen şimdi biraz dinlen kızım. Olayın şokunu atlat. Sonra bize saldırganlarla ilgili eşkal bilgisi verirsin. Babanlar düşer peşlerine.
Saldırganların kimler oldukları besbelli müdürüm. Maria'nın peşinde olan itler. Yine çıktılar sahneye. Yine ne numaralar çeviriyorsun Maria. Müdürüm, ben burada böyle elim kolum bağlı oturup beklemeye dayanamıyorum. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bahçeye çıkıp hava alacağım biraz. Siz doktorlar çıkarsa telefonla haber verirsiniz bana.
Peki, tamam evlat.
Başkomiserim, benim de sizinle gelmemi ister misiniz?
Yok Samet. Ben biraz yalnız kalayım daha iyi.
Peki, siz bilirsiniz başkomiserim.
Kızım, söyleyeyim sana da bir oda açsınlar. Biraz yat dinlen istersen.
Yok. Engin içeriden sağ salim çıkmadan hiçbir yere gitmem ben buradan. Engin uyanacak. Bana gülümseyip merhaba diyecek. Anca o zaman rahat uyuyabilirim ben.
Yavuz Bey,
Bakın hanımefendi.
terapiye bir süre ara verelim diyorum. Çünkü şu anda ben de çok öfkeliyim. Engin'e bunu yapanları bulup derslerini verin. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı.
E ben de aşağı iniyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırdır Ali, ne işin var hastanede? Hanına falan bir şey olmadı inşallah.
Yok abi. Benim dükkanda çalışan adamlar ufak bir kaza geçirdiler de onları getirdik buraya.
Anladım. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Sen kimi ziyarete geldin abi hastaneye? Sende kötü bir şey yoktur inşallah.
Yok. Bizim çocuklardan biri yaralandı, onu getirdik.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olasın.
Ah! Ah! Hayatım, sevgilinin kafasıyla değil, elimizle açıyoruz kapıyı değil mi? Oo, oo, sinirim sinirim sinirime geldi.
Ay bir yerin acıdı mı? Tamam tamam tamam.
Uh.
Tamam hadi bakalım. Bu kadar hatta yeter bugün. Hadi.
Bence de, bence de, bence de yeter. Ah, ah, ah. Ay.
Şimdi
Ah.
uyku vakti.
Yalnız Ayşegül'cüm, rica edeceğim benimle sanki ben iki buçuk yaşındaymışım gibi konuşmaktan vazgeç.
Hı.
Hayır, ilişkimizin geleceğiyle oynuyorsun, haberin yok.
Hmm. Sen de biraz büyü de söz dinle o zaman. Bir an önce iyileşmek zorundasın.
Neymiş o?
Çünkü Ali abimin sağı solu hiç belli olmuyor. Her an beni sana vermekten vazgeçebilir. Hazır senin bu haline acıyorken o fikrini değiştirmeden biz bir an önce evlensek iyi olur.
Hmm. Ee, ee, evet.
Hmm.
Normalde ben seni istemeye kalksaydım beni zaten bu hale getirecekti.
Yani.
Ee, ben bu halde olduğuma göre...
Hmm.
Ee, evet, çok haklısın, çok haklısın sevgilim.
Düğmeye bas, düğmeye.
Benim dükkanımı siz mi kundakladınız?
Ne diyorsun lan sen? Hı? Niye kundaklayayım ulan senin dükkanını? Hı?
Beni yakalamak için oynayacak başka oyununuz kalmadı. Şimdi de bel altından vuruyorsunuz. Benim gözümü öfke kaplasın, yanlış yapayım, elinizde üzerime atacak çamur olsun istiyorsunuz.
Ulan sen benim çocukluk arkadaşım değil misin? Hı? Benim seni yakalamak için oynama ihtiyacım var sanıyorsun. Hı? Ben istesem şimdi seni ensenden tutup götürürüm ulan merkeze.
O günler eskide kaldı abi. Karşında çocuk yok artık. Ben büyüdüm, akıllandım.
Ha? O kadar da akıllanmışa benzemiyorsun Ali. Sadece canına susamış bir aptal Adanalı Yavuz'a böyle posta koyabilir.
Sen Adanalıysan ben de Maraz Ali'yim. Ben senden daha deliyim abi. Ben senden daha deliyim.
Yeter ulan! Yeter! İzmir'den İstanbul'a tayin olduğum günden beri bana seninle ilgili ne anlattılarsa inanmadım. İnanmak istemedim. Maraz Ali benim kardeşimdir. Kan kardeşimdir. Canımdır dedim. Kanımdır dedim. O da bizim gibi polistir. Sevmez yalanı dolanı. Canını alsalar sapmaz karanlık yollara dedim. Bütün teşkilata karşı seni tek başıma korudum. Şu haline bak! Ne yapmaya çalışıyorsun lan? He? Onları haklı beni haksız çıkarmaya mı çalışıyorsun?
Ben kötü bir adam değilim abi. Ben iyi bir adamım.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz Ali. Belli ki bir atlar karıştırıyorsun. Belli ki karanlık yollara sapıyorsun. Belki kendince haklı olabilirsin yaptıklarında. Bazen yasaları, kanunları çiğneyerek de adaletin yerini bulabileceğini düşünüyor olabilirsin. Ama burası orman değil. Sen de Robin Hood değilsin. Sen de herkes gibi yasalara uyacaksın. Yasalar sana uymak zorunda değil. Biz senin dükkanını yakmadık. Polis yangın çıkarmaz Ali. Yakanı bulursam da senden önce veririm dersin, merak etme.
Sen geçenlerde benim seni kaybettiğimi söyledin ya. Bu hareketinle sen de Yavuz abini kaybettin. Bundan sonra ilk hareketinde gözün yaşına bakmayacağım. Alacağım seni Ali. Seni alacağım.